<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, e, kendi YouTube kanalımda böyle bir bölüm olacak. Bunları söylemeseydim çatlar ölürdüm diye bir bölüm. Bu da o bölümlerden birisi. Şimdi arkadaşlar, e, kısa bir zamandır şu iki kitabı okudum, bitirdim. Biri Şakir Paşa Köşkü, biri de Füreyya. Füreyya, e, eğer Nov kanalında Şakir Paşa Köşkü, Skandallar ve Mucizeleri seyrediyorsanız, Füreyya Hakkıye'nin kızı, bu kitabın yazarı Nermidil de Ayşe'nin kızı. Hakkıye'nin kız kardeşi Ayşe'nin kızı bu kitabı yazan da Şakir Paşa Köşkü'nün yazarı. Şimdi arkadaşlar, e, kısa bir şey içinde bu ikisini okudum, bitirdim. Artık hani şey yaptım. Ve böyle bu kitapla ilgili, Füreyya ile ilgili bir kitap aldım. Şey yani kitabın kitaptan notlar aldım, kıvırdım birçok yerini. Birisiyle teati etmem lazım. Yani bu kitabı birisiyle, ama yalnızlık kötü bir şey. Karşında kimse yok ki. Kiminle e, münazara, mün, şey münakaşa olmasa da teati edeceksin. Dedim ki bari ben de kendi kendime söyle, yani durup düdüklü tencere gibi durup durup patlayacağım ama kanalımda söyleyeyim. Kiminin işine gelirse de işine gelmezse de. Hani bu diktatör Erdoğan, diktatör Erdoğan. Erdoğan'ın iki söyleyemiyoruz, rahat konuşamıyoruz, rahat kendimizi ifade edemiyoruz diyorlar ya. Bakın bu kitabı Ayşe Kulin yazmış. Ayşe Kulin'in kitabı Füreyya. Füreyya <clears throat> e, bu İstiklal Atatürk zamanında İstiklal mahkemeleri vardı arkadaşlar. Ve üç Aliler denen adam vardı. Biri Kılıç Ali'ydi. Bu Füreyya'nın kocası Kılıç Ali. Biri Kel Ali. Bir de öbür Ali. Üç Aliler. Hatta hani böyle üç Aliler deyince böyle milletin korkuna, ay milletin <laughs> milleti bir korku sararmış. O kadar korkarlarmış insanlar bundan. E, ve böyle gözlerini kırpmadan bir sürü insanları ölüme yollamış. Hatta İstiklal mahkemelerinde diyorlar ki bir adam hakkında ölüm kararı veriyorlar. Meğer o adam da daha yeni ölmüş. Mezarından çıkarıp, aa kural yani, aa ne demek? E, mezarın aa, demişler ki adam öldü ama burada asılsın diyor. Yeni de ölmüş daha, mezarından çıkın assın. Hani kural yerini bulsun. Sanki şeriat, Allah kanunu gibi kanunlar veren adam bu üç Aliler. Ve korku salmış. Hatta Atatürk'ün son dönemlerinde e, bu Kılıç Ali, Füreyya'nın kocası Kılıç Ali Atatürk'e çok yakınmış. İşte Salih Bozok bilmem ne, e, Şükrü Mükrü, Şükrü Çetinkaya mı ne, yani birkaç kişi daha böyle Atatürk'ün böyle kemik kadrosu. E, bir de İnönü'yle arası bozulmuş Atatürk'ün son dönemlerde, belki bir iki sene, ilk belki iki üç sene, hani ölmeden önceki dönem. E, kesinlikle İsmet Paşa'yla şey yapmıyormuş. E, İsmet İnönü de bu Kılıç Ali'ye gıcık, e, Füreya'nın kocasına gıcık. E, Füreya'nın kocasına gıcık ve Füreya'nın kocasıyla e, şey sonra e, hatta diyor ki bu diyor Kılıç Ali diyor İstiklal Mahkemelerinde ama İstiklal Mahkemelerinden geçmeyen yok o dönem. Yani e, mesela bu Hakkı'nın kocası Emin Paşa İstiklal Mahkemelerinden geçiyor. Ayşe'nin kocası İstiklal Mahkemelerinden geçiyor. Kazım Karabekir Paşa İstiklal Mahkemelerinden geçiyor. Yani önüne kim gelirse. Herkes işte Yahya Kemal Beyatlı, şu bu. Hatta <clears throat> şunu da söyleyeyim. Bu e, Halikarnas balıkçısı var ya, hani filmde izliyoruz şimdi Cevat, Cevat Şakir. E, Şakir Paşa'nın oğlu Cevat babasını öldürecek sonra filmde. E, o bile babasını öldürdükten sonra yedi yıl bir şeye gidiyor. Aslında on dört yıl e, bir cezaevi, zindan, yani zindan mahkumiyeti. Ama adam orada çok kötü hasta olduğu için, vereme yakalandığı için e, adam tahliye ediliyor. Ama sonra e, bu üç Ali'lerden birisi Kel Ali de Afyonlu olduğu için bu Cevat'a çok pis. Yani Cevat'a çok şey, buna böyle bir e, şey cezası veriyor. Tekrardan bir e, büyük bir ceza. Sonra annesi yalvar yakar. Sonra işte Füreyya'nın kocası da üç Ali'lerden biri de şey olduğu için bu iki Ali'ler bile, üç Ali'ler arada bile kapışıyorlar. Yani ara çok şey ama neyse Füreyya'nın kocası Kılıç Ali bir şekilde e, bu şeyi, hani neydi bu adamın adı? Halikarnas balıkçısı bu Cevat Şakir Kabaağaçlı'yı şey yapıyor. Bir şekilde Bodrum'a sürgüne gönderttiriyor. Yani bir şekilde hani ağır bir cezadan, belki ölüm cezasından, belki idam cezasından ki Cevat e, Şakir Paşa'nın da o zamanki tek suçu gazetede, yani bu Cumhuriyet döneminde sizin böyle göklere çıkaramadığınız Atatürk'ün döneminde oluyor bu. Atatürk'ün ve İnönü'nün dönemleri bunlar. E, o zaman işte bir makale yazıyor böyle. Vay sen bu makale, adamı idama mahkum ediyorlar. Ve İstiklal Mahkemelerinde o kadar kişi idama mahkum edilmiş ki. Hani şimdi bir şimdi e, şeyi beğenmiyorlar. Şimdi adaleti beğenmiyorlar. Ama gidiyorum ön kapıdan gidiyorum, arka kapıdan çıkıyorum. CİMER'e şikayet ediyorum, şöyle diyorum. Yani adalet oyuncağa dönmüş. O zamanki keşke o zamanki gibi keşke Atatürk'le İnönü'nün zamanındaki o kelle kesmeler, hemen bir ufak bir şeyden idama mahkum edilmeler şu an olsaydı da birçok kişi keşke keşke o adalet gelseydi. Şimdi insanlar giriyor yani, çünkü niye insana hani Tayyip Erdoğan'ın şeyini hani diktatör, diktatörlük asıl o, o dönem, o dönem. Bu iki Atatürk ve İnönü'nün dönemindeki diktatörlük. Keşke o diktatörlüğü Allah şimdi de bize yine Tayyip Erdoğan zamanında nasip etse.
Böyle hani ufak bir şeyden kellesi gittiğini. Cevat Şakir Kabaağaçlı bile Füreyya'nın kocası olmasa yakayı kurtaramazdı. O da onun da kellesi giderdi. Neyse ki bu bu üç Ali'lerden birisi onun şeyi olduğu için bir şekilde yine e, sıyırıyor e, şeye Bodrum'a sürgüne gönderiliyor. Ama o da adam orada keyif yapıyor. Sürgün ama keyif yapıyor. Mavi yolculuklar yapıyor. Denizcilik yapıyor. Hayatının en güzel günlerini. Hatta üç yıl sürgüne gönderiliyor. Adam ömrünün geri kalanını orada yaşıyor. O kadar mutlu ki. Neyse arkadaşlar. Ha şimdi o zamanki o zamanki hani Ayşe Kulin'in, Füreyya'nın ve Füreyya'nın akrabalarını mesela <clears throat> bu Kılıç, Kılıç Ali Füreyya'nın kocası o kadar Atatürk'ü seviyor, o kadar Atatürk'ler şey ki Atatürk öldüğü zaman bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk öldüğü zaman İnönü başa geçtiği zaman bu Füreyya'nın kocasını Füreyya'nın kocasını bir şey tutu, tutuşuyor yani. Şimdi ben ne yapacağım? Aynı evden dışarı çıkmıyor. Yani acaba bana bir şey edecekler mi? Bir de parasını böyle hani her an kaçabilmek için hani bütün mal varlığını filan bir sedef kakmalı bir şeyin içine tahviller, bonolar, işte e, dolarlar, marklar, altınlar, şunlar, bunlar. Hani e, her an bir şey olursa hani e, İnönü tarafından, biri tarafından hemen bir şey olursa en ufak bir şeyde topuklarım, ülkeyi terk ederim diye de bir şeyin içinde e, bir sandığın içinde de altını var. O altın da sonra çalınmasın mı sandık ve bütün sıfıra iniyor sonradan. Bir işe girmek zorunda kalıyor. Ee, önceden Atatürk'ün yanında siyasi kadroda hani o kelle kesen, kör asan üç kele üç Ali'lerden birisiyken sonradan herhangi bir işte çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü o sandığı da kaybedince bütün serveti elden gidiyor. Neyse bunlar İnönü'yle bu Kel Ali'ler hani İstiklal Mahkemelerinde o üç Ali'lerden biri olan Kel Ali değil de bu Kılıç Ali öyle bir şey ki bunlar e, İsmet İnönü'nden o kadar nefret ediyorlar, o kadar nefret ediyorlar. Çünkü İsmet İnönü Atatürk zamanında bunlarla aralarındaki husumet yüzünden. Sonra bunlar e, Füreyya'nın bütün akrabası Demokrat Partili. Yani İsmet İnönü'nün karşısına çıkan Menderes var ya, Demokrat Parti dediğimiz. Aslında bunların hepsi Cumhuriyet kadını, Cumhuriyet C H P'li değil. Bunlar e, ki C H P'nin kurucu kadrosu bunlar arkadaşlar. Şakir Paşa ailesi, damatları, şunları, bunları. Yani bunlar koyu Atatürkçü ve hani Füreyya falan da e, Şakir Paşa'nın torunu oluyor bu Füreyya. Hani bunlar falan Atatürk'ün böyle peşinde pervane olan insanlar. Sürekli Atatürk'ün taifesiyle gibi her akşam orada burada sabahlara kadar giyinip kuşanıp içkiler, bezikler, bezik, ondan sonra ne? E, poker, e, şu, bu isimlerini unuttum. Değişik değişik oyunlar. E, ondan sonra oyunlar oynayıp sabahlara kadar oyunlar oynayıp içkiler, alemler, partiler bunlardan beri gelmiyorlarmış yani.
Hatta Atatürk e, burada kitapta yazıyor. Hani o kadar içip o kadar şey yapıyormuş ki sonra yanındaki çevresinde ya dün akşam çok kaçırdım. Acaba bir şeylik yaptım mı? Kendimi kaybedip hani bir e, hadsizlik e, haddimi aştım mı? Onlar da tabii yok paşam yok bir şey yok. Çünkü öyle bir şey var ki Atatürk'ün kaşının üstünde gözün yok diyemiyorsun o zamanlar. Yani dedim ya sonra bu Cumhuriyet'in kurucu taifesi hani Atatürk'ün partisi, Atatürk'ün partisi diyor oy verdiğiniz ki Atatürk'ü kuran, Atatürk'ü destekleyen, Atatürk'ün çevresindeki insanların çoğu İsmet İnönü'den dolayı hepsi <laughs> e, Adnan Menderes e, parti kurduğunda Adnan Menderes'in partisine geçmişler. Ve bakın burada da diyor ki Ee, Ankara'da diyor siyasi nedenlerle aşırı yaltaklanmalara veya tam tersi aşırı horlanmalara, yani bir yaltaklanmalar bir de tam tersi horlanmalara uğramak mümkün olabilirdi ama İstanbullular siyasi ikbal ve düşüncelere özel menfaatleri olmadıkları olmadıkça meraklı değillerdi. Yani bunlar Ankara'da Füreya'nın kocası Kılıç Ali önceden Ankara'da yaşarken Ankara'daki şeyde Atatürk öldükten sonra İstanbul'a geliyorlar. Çünkü orada o kadar öyle bir şey var ki ve adam Atatürk öldükten sonra belki birkaç sene e, evden dışarı çıkamaz halde öyle öyle bir korku. Öyle bir korku ve o zamanki şeyi düşünün arkadaşlar. Bir de böyle hani korkunun bu göt korkusu öyle ufak tefek de değil. Hapse girerim de değil. Kellen gider. Hemen ufak bir şeyde kellen gidiyor. Çok insan asılmış. İşte diktatörlük böyle bir şey arkadaşlar. Diktatör, diktatör, diktatör diyorsunuz ya. Diktatör acaba Erdoğan mı yoksa kim? Yoksa sizin böyle harıl harıl savunduğunuz insanlar mı? Kitabı da okuyun ha. Kaynağı da veriyorum. Yani ha, ben bunu bu gözle baktım ve hani Atatürk zamanındaki dönemi. Çünkü bu bu kadın Ayşe Kulin Atatürk döneminde yaşamış. Atatürk'ün son döneminde yaşamış e, bir kadın. O zaman gençmiş Atatürk'ün yaşlılık dönemi kadın ve ben o gözle baktım. Hani gerçek diktatör bir de yani bunlar bile hani diyor ben böyle Atatürk bir soru sordu dizlerimin bağı çözüldü korkudan. Öyle bir korku. Öyle bir korku. Yani inşallah Allah öyle bir diktatörlüğü bizim ülkemize de e, Tayyip Erdoğan'ın zamanında nasip eder ve hani bu diktatör diktatör diye Tayyip Erdoğan'dan şikayet edenlere de yok öyle değilmiş. Hani şikayet e, şikayet şeyi çoğaltırmış. Hani şükür nimeti çoğaltır, şikayet de şikayet ettiğini çoğaltır. Hani Allah öyle bir e, diktatör verir ki inşallah. O zamanki günler gibi. Ha, o zaman gerçek diktatörlük nasıl oluyormuş görürsünüz. İnşallah gerçek diktatörlük nasıl oluyormuş görürsünüz. Hep beraber görürüz inşallah. Amin.